Şu anda İstanbul'dayız. İstanbul'da alışverişimizi yaptık. Gıda kolilerimizi birazdan hazırlayıp inşallah yetim ve mağdur ailelere dağıtmış olacağız. İstanbul'da ihtiyaç gerçekten çok, büyük şehir olması hasabıyla insanların alım güçleri bayağı düştü. Buradaki kardeşlerimize de nispeten sizlerin yardımıyla buralarda da destek olmaya çalışacağız.
Sen iki sanki. Evet. Tamam, evet. Çay al.
Buradaki ailelerimizin gerek okul öncesi ihtiyaçlarını gidermede, gerekse de gıda ihtiyaçlarını gidermede sizlerin yardım ve desteğiyle birlikte bu kardeşlerimizin bir nebze de olsa onların ihtiyaçlarını gidermiş olacağız. İnşallah bu konuda destek olursanız daha fazla ailelere ulaşma açısından daha güzel olacak ve buradaki ailelerimizin de bu zor dönemde yardım elimizi uzatmış oluyoruz. İstanbul'da yetim mağdur kardeşlerimizin, fakirlerimize elbiselerini seçiyoruz. Her birinin yaşlarına göre, boylarına göre kendilerini aradık. Hangisi, hangi yaşta, hangi kız, oğlan ona göre burada alıp onlara götürüp kendilerine teslim ediyoruz. Artı içerisine bir iade değişim çeki de koyuyoruz. Olabilir ki belki üstlerine dar gelir, geniş gelir, bol gelir. Artı bir de ayakkabı ücretlerini de kendilerine veriyoruz. Onlar gelip hem değiştirebiliyorlar hem de kendileri o ücretle gelip ayakkabılarını da ayaklarına göre gelip buradan satın alacaklar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk. Sağ olun.
Hadi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
İstanbul'da yetim, mağdur ve kimsesiz ailelerin gıda ihtiyaçlarını gidermeye devam ediyoruz. Girişi neresi?
Burası abi.
Sağ olun, Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Evet, İstanbul burası. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
12 yaşındaki onlar için.
Abla, o elbise aldık ama bu da ona bir ayakkabı şey mahiyetinde.
Çok sağ olun.
Eyvallah. Allah kabul eylesin. Allah'a emanet olun.
Yine böyle bir şey olursa bizi unutmayın.
Evet, demin gittiğimiz ailemizde iki tane engelli çocukları, dört nüfus burada yaşıyor. Herhangi bir gelirleri yok. Gelen yardımlarla geçiniyorlar. İstanbul'da gıda ve giyim yardımlarımızı devam ediyoruz. İnşallah bir hafta burada yardımlarımızı devam etmiş olacağız. Sizlerin yardım ve destekleri lazım. Gidip gördüğümüz ailelerimizin bazılarında hasta olanlar var. Bazıları kirasını ödeyemeyecek zor durumda olanlar var. Çalışamayan durumda olanlar var. En azından sizlerin desteğiyle bir gıda kolisi de olsa göndermiş olacağız. Allah'a emanet olun.